Tahin severler bu tarife bayılacak. Tahinli dondurma tarifi veriyorum. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Hem şekersiz hem de vegan olan bu dondurmanın malzemeleri sadece muz ve tahin, isteğe bağlı olarak da badem. Ama kullanmanızı tavsiye ederim. Çok ayrı bir çıtırlık, çok ayrı bir lezzet veriyor badem. Donmuş muzları robota atıyorum. Tahini de ekliyorum. Ve kremsi bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Güzelce çırptığımız dondurmayı şimdi uygun bir kaba alalım. Şimdi de bademleri iri iri doğrayalım. Ve iri iri doğradığım bademleri dondurmaya katıp karıştırıyorum. Ve donması için buzluğa götürüyorum. Ve final. üç dört saat derin dondurucuda dondurduğum dondurma artık yemeğe hazır. üç malzemeyle şeker içermeyen bu vegan dondurmayı kesinlikle deneyin. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.